Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi güzel bir kenar örneği yapacağız. Çok kolay. Hemen bir sırada bitiyor. Çok da beğendim ben arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. İpimi şöyle biraz merserize'ye benzeyen bir ip kullandım. Sizin de elinizde böyle bir ip varsa kenar örneğine böyle bir ip yapabilirsiniz iple. Tığım da arkadaşlar 2 numara. 2.10'muş. Ondan yapacağız şimdi. Hemen düğümümü yapayım. Şöyle örneğimizi başlayalım. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa onlar da hoş geldiler. Kanalıma bir bakarsanız kendinize uygun örnekler bulacağınızı düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar 2 tane zincir çektim gördüğünüz gibi ve düğüm yaptım burada. Şöyle buradan başlıyorum. Köşemi de yapmak istiyorum sizinle beraber. Şöyle bir buraya ipimi sabitledim. Alttan arkadan çektirelim. Şöyle sabitledim. Şöyle uzunca tutun arkadaşlar. Bir zincir şey yapıyorum şimdi. Örümcek yapıyorum. Örümceği yaparken de ilk defa yapan arkadaşlarım varsa şöyle uzunca çekiyorum. Bakın şöyle tutuyorum. Şuraya şöyle sık iğne yapıyorum. Başını doladım. İki sefer doluyorum arkadaşlar başını. Şöyle belirli bir mesafe koyaraktan uzun biraz mesafe koyacağım. Birini buraya koyacağım. O zaman şöyle yapalım. Şöyle ayarlayın onu. Şöyle ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim burada. 3 de çeksem olur, 4 de arkadaşlar burada. Başını iki sefer doladım. Aynı yere tekrar battım. Aa, ipin teli çıkıyor. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum burada ve dönüyorum. Şöyle döndüm. Bir tane buraya bir trabzan yapıyorum. Normal trabzan. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 2 yuvam oldu. Bir yuvam daha olacak. 1, 2 tane çekiyorum. Ondan sonra bunun içine de şöyle bir sık iğne yapıyorum. Şöyle 3 tane yuvam oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Şimdi buraya yuvaları oluşturdum arkadaşlar. Başını iki sefer doluyorum. Bakın. Ve yuvamın için 2, 2, 2 çektim. 2 sefer doladım. 2, 2, 2 çektim.
3 tane doldurdum. 1, 2, 3 zincir çektim ve aynı yere bir sık iğne ile bağladım. Şimdi yanındaki yuvaya giriyorum. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. 2 sefer doladım. Böyle 3 tane doldurdum. 1, 2, 3 zincir yuvanın içine battım. Aynı yanındaki yuvaya batıyorum. 3 zincir, 2 ikişer çekerek trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içine de sık iğne ile şöyle bağladım arkadaşlar. Şimdi uzun bir şöyle bir trabzan örümcek yapıyorum. Tekrar yapalım. İpin kanadını tuttu arkadaşlar. Tekrar yapalım onu. Örümceğimizi şöyle uzun tutalım. Batıp şu şekilde örümceğimi yaptım. Şimdi tam şöyle batıyorum. Bir örümcek daha yaptım ve örümceği tekrar yapayım arkadaşlar. Şeyse şöyle çekiyorum. Elimden tutuyorum. Şuraya tek kanadına batıyorum. Bir sık iğne yaparak oraya bir örümcek yaptım. Başını doladım ve iki sefer doluyorum pardon. Köşeme battım. 2 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir çekerek tekrar iki sefer doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 2 2 2 1 2 3 4 zincir çektim ve döndüm. Bunun içine trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 yuvam oldu. 1 2. Tekrar sık iğne ile bağladım.
Şimdi arkadaşlar 3 tane yuvam oldu. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Şöyle duruyor arkadaşlar. Gösteremedim. Şu şekilde. Aralarını geniş de yaptığınız zaman daha da güzel durur. 2, 2 yuvaların içine dolduruyorum. 3 tane doldurdum. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içine tekrar battım. Sık iğneyle. Yanındaki yuvaya giriyorum sık iğneyle. 1, 2, 3. 2 sefer doladım ve bunu 2, 2 çektim. Sıkı yanındakine battım. Bunun içinde dolduruyorum. 3 tane trabzanla. Trabzanlarımızı 3 seferde çıkıyoruz. 2 2 çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle 2 sefer doluyorum. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 zincir ve sık iğne ile burayı bağladım. Ve örümceğimi yapıyorum şimdi. Şöyle biraz aralı batıyorum. Bura köşe olduğu için arasını biraz az verdim arkadaşlar. Bakın şöyle örneğimiz çok güzel oldu. Bu şekilde merserize bir ipten yaparsanız daha da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Şu örümceği de sabitleyelim biraz. İpimi şöyle çektirdim. Bakın şöyle çektirdim. Tek kanadına batıp sık iğne yapıyorum. Başını iki sefer doladım ve şöyle aralı olacak şekilde 2 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 sefer başını doladım. Aynı yere bir daha battım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle. Şimdi buraya bir örnek daha kuracağız. Bu şekilde örneğimiz devam edecek. Hemen beraber bir tane daha yapalım. Arkadaşlar 1 2 3 4 zincir çektim ve döndürdüm örneğimi. Başını doladım. Şöyle bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Bir trabzan daha yaptım.
1 2 zincir. En sonunda 3 tane yuvam olduktan sonra şuraya en sonu bir tane sık iğne ile bağlıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şöyle 3 tane yuvam var, gördünüz mü arkadaşlar? Bu 3 yuvamın içine 2 sefer doluyorum başını ve 2 2 2 diye çekiyorum. 3 tane yaptıktan sonra 1 2 3 zincir aşağı iniyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Şimdi yanındakine bir sık iğne, 3 zincir, 2 sefer doladım. Hemen bir seferde biten bir örnek arkadaşlar bir sırada. Böyle örnekler de lazım oluyor bazen. Böyle daha böyle dökümlü duran örnekler. O yüzden böyle bir şey paylaşmak istedim. Çok beğendim. 2 sefer dolamayı unuttum. 2 sefer doluyorum. 2 2 2 çekiyorum. 3 zincir çektim ve sık iğneyle buraya bağladım. Tel kaldı orada. Yapamadım orayı. Tekrar yapayım arkadaşlar. İpimin teli çıktı. 3 zincirimi çekiyorum. Sık iğneyle şöyle bağladım. Hemen bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi bu şekilde yaptım ve şöyle bir ara vererek batıyorum. Araları uzun verin arkadaşlar. Tabi bu benim biraz kısa oldu. Bir sonrakine batacağım. Şöyle ara vererek battım. Arayı istediğiniz kadar uzun yapın arkadaşlar. İstediğiniz mesafe kadar yapabilirsiniz. İlla benim dediğim gibi olmasına gerek yok. 2 sefer doladım ve mesafeyi ara vererek şöyle 2 2 2 çektim. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu kadar kolay örneğimiz. Bu şekilde. Çok güzel bir örnek oldu. Uygun olan yerlere kullanabileceğiniz bir örnek arkadaşlar. Hem köşe gayet düzgün hem de buralar gayet düzgün oldu. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Eğer onları yaparsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki her akşam saat 8'de videom yayınlanıyor. Orada görüşürüz inşallah. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.